Evet, bugün sizlere basit bir logonun, mesela Toyota logosunu aldık bugün. Bak görüyorsunuz piksel piksel. Nasıl vektörel yapacağımızı gösteriyoruz. Ben bu logonun üzerinden değil de bir tane kopyasını oluşturacağım. Alta basılı tuttum, yana çektim, bir tane kopya oluşturdum. Bu da piksel, gördüğünüz gibi büyütüyoruz. Bu da piksel. Şimdi bu logonun üzerine geliyoruz. Ben burada kendime kısa yol oluşturdum Image Trace'ten ama şuradan göstereyim. Eğer Windows'dan bunu buraya atamazsanız, ama bunu buraya atın. Ben çok sık kullanıyorum çünkü. Object'e geliyorsunuz. Image Trace diyorsunuz. Buradan Make'e basıyorsunuz. Make'e bastığınızda arkadaşlar şimdi bunu vektörel yaptı. Bakın gördüğünüz gibi vektörel yaptı. Ama diğer logoyla biraz arasında fark var. Bunun için ne yapıyoruz? Buradan Image Trace'ı açıyoruz. Bunun üzerindeyken. Burada path gibi, corner gibi işte köşeler, möşeler bakın oynadıkça değişiyor. Bunlarla oynayıp kendinize logoyu en uygun hale getiriyorsunuz. Mesela diyelim ki ben dedim ki evet bu logo böyle benim için en uygun haldedir dedim. Bunu da bir en sona bir en başa çekerek arasındaki farkı, ne işe yaradığını kolaylıkla görebilirsiniz bunları. Diyelim ki böyle yaptım. Bakın bunu bunun üzerine çektiğimde arka plan hala beyaz, PNG değil. Bunu bundan ayırmak için de tekrar bunun üzerine geliyorsunuz. Object'ten yine Image Trace'ten Expand diyorsunuz. Ve burada Layer katmanında şuraya bastığınızda bunu gizleyebilir veya burayı komple şuna basıp silebilirsiniz arkadaşlar. Arka planı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ikisini yan yana getiriyoruz ve büyütüyoruz. Arasındaki farkı görüyorsunuz. Bakın bu sol taraftaki piksel, sağ taraftaki vektörel. Bu kadar.